Herkese merhaba. Bu bugün e, aracın elektrik iç tesisatını çekiyorum. Çekerken de e, her şeyin etiketledim, numaralandırdım. E, çektikten sonra kabloları da şu makaronla şu makaronla e, içine alıyorum. E, dağınık dağınık olmasın ve aynı zamanda koruma yapsın diye e, içine koyuyorum. E, daha güzel gözüküyor, dağınık gözükmüyor. Bir de ileride herhangi bir arıza çıktığında bu kabloyu çekerse bu kablo yerinden çıkar, gelir. E, yani belki şimdiye kadar kimse böyle çektiğini kablo görmedim ama ben bunu daha mantıklı olacağı düşündüm, çektim. Ee, çok da güzel oluyor. Bu kabloların hepsini e, şu makaronla kesebilirsin buradan. Şu makaronla e, kabloları içinden geçiriyorum. Ondan sonra da şurada kablonun geçmesi için arabanın bir özel yeri var. İki ekleme yeri. Oradan geçiriyorum. Ee, gayet de hoş olacak. Ben beğendim. Şimdi işe devam. Ne yapıyoruz? Bu tarafı çektik. Şimdi şu incesini çekmeye çalışayım. Bu da küçük olan, şu kabloları içinden geçireceğim. Ee, baya güzel, hoş olacak. Şimdi şimdiden çekmeye deneyeceğim. Bizim paçatamız burada. İlkin İlkin boyunu ölçüyoruz. Şöyle. Şöyle şuraya kadar. Şuraya kadar. Bunu şuradan keseceğiz. Kesiyorum. Sonra bunu içine şöyle geçirirsem bu işlem tamam. Ha, kapı çıkmış. Zorlamaya gerek yok.
Evet. Şimdi burası böyle oldu. Hemen buradan bir düzen sağlıyorum. Bunu da, da klips, bunun adı. Bununla da şuraya şöyle bağlantı yapıyorum. Pardon, şöyle. Evet. Böylece kablo düzenimiz hazır. Bunu da geriyoruz artık. Ah. Şunu da buraya gerdik mi? Evet. İşlem tamam böyle. Heh. Yani şunu yana getirmem lazım. Yok. Olmuyor. Bunu keseceğim. Evet. Güzel oldu. Ben beğendim. Şimdi burada bir tane daha deniyoruz. Bu vesileyle bunu hepsini şu kablomuz için bir şey hazırlıyoruz. Şuradan keseceğim. Yani sadece amaç hoş olsun diye değil. Güven, daha güvenli. Kablo yıp, yıpranmaz. Güneşe karşı daha fazla e, koruma sağlar. Yani her açıdan bu kablonun bu şekilde muhafaza edilmesi çok önemli.
Ben çok video izledim. Ee, gelişi güzel bu şekilde montaj ediyorlar. Ben çok mantıklı bulmadım. Yani ne kadar kabloyu muhafaza edersen o kadar daha uzun ömrü olur ve garantili olur. Sonuçta bu araç hareket halinde olan bir araçtır. Sabit değildir. Ee, esnedikçe bu kablolar da yıpranmaya başlar. Evet. Bunu da buradan muhafaza kesersen sonra burayı bantlıyorum. Tabii bu ek yerlerini bantlayacağım. Daha hoş olması için. Şimdi bunu da bu şekilde. Evet. Bu kabloyu buraya sıkıştırdık. Bunun üzerine izolasyon gelecek. İzolasyon geldiğinde tabii ki bu kablolar gözükmeyecek ama ne kadar böyle e, şey dersek, muhafaza edersek daha iyi. Evet, burada da iş bitti. Burası spot lambası yanması için. Tabii ben burada e, hem iki yüz yirmide yansın hem L E D'de yansın. Bu, bu küçük kablo, ince kablo L E D için, siyah kablo T T, T T R kablo, e, kaliteli bir kablo. E, iki çarpı bir buçuk, e, dokuz volt, dokuz ile altı volt ceyran taşıyabiliyor. Yani onun için e, daha çok en az e, on iki veya iki yüz yirmi taşır. Ama ben buraya çektiğim, yani taktığım spot lamba altı volt bir enerji alıyor. Şimdi buradan bir işlem yapacağım. Pardon, şuradan yapacağım. Bunun devamını yapacağım. Bunun için bir işlem yapıyorum.
Bu da şey, orijinal eski tavan lambası. Ee, aracın e, ön taraftaki e, şey düğmesi var. Orada düğme bastığında iç aydınlanma yanıyordu eskiden. Ben bunu iptal etmedim. Yine içeriden buraya e, on iki volt bir aydınlatma vereceğim. Yolda giderken de e, içeride herhangi bir e, malzeme araç içine düştüğünde bu lambayı yaktığımda görmüş olacağım. Yahut da en azından hareket halindeyken bu lamba vasıtasıyla içeriği de görmüş olacağım.